Senedir burada hanım kardeşlerimizin gerçekten çok emeği var burada. Derneğimizin şu anda bu faaliyeti gelmelerinde en büyük pay sahibi Frankfurt'ta yaşayan hanım kardeşlerim. Ondan dolayı kendilerine şahsım yönetim kurulu adına kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Konuşmamı daha fazla uzatmadan şahsım yönetim kurulu adına burada bulunan tüm davetlerimize teşvik ettikleri için teşekkür ediyorum. Organizasyonumuzun geri kalanında iyi eğlenceler diliyorum. Bildiğiniz gibi bizim bir sloganımız vardır. Birlikten güç doğar. İyi ki varsınız. Birlikten güç doğar, iyi ki varsınız. Saygılarımla Allah'a emanet olun, iyi eğlenceler diliyorum. İnşallah başka bir e, eğlencemizde görüşmek üzere. Bölgesel kahvaltılarımız tekrar devam ediyor. Hollanda bir çıkarmamız olacak. İnşallah Hollanda'ya da gideceğiz Allah izin verirse. Buradan onlara da selamlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.
Yüzüncü yılını yine idrak etmeye devam ettiğimiz bu dönemde böylesi güzel bir etkinlik vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan ötürü ben de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Açıkçası hemşehri derneklerinin ben önemi, önemine inananlardanım. E, muhakkak Arif Beylerin örneğinde olduğu gibi daha profesyonel sivil toplum kuruluşlarının işlerine yaptığı çalışmalara da çok ciddi ihtiyacımız var ama toplumsal dayanışmamızı geliştirmek için birbirimizle olan sohbetimizi, kültürel aktarımımızı geliştirebilmek için Çokradanlılar Derneği'nde olduğu gibi hemşehri dernekleri de çok ciddi rol oynuyorlar. Bu nedenle ben başta Fikret Sayın olmak üzere bütün yönetime, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çünkü bir derneğin üye sayısını yüzlerden alıp dört yüze getirmek ciddi bir iş. O nedenle kendilerini tebrik ediyorum. Bir ölçüde tabii bu mesela artış faaliyetlerin daha çok ve daha güzel olmasına da elbette etki ediyor. Örneğin deprem konusundaki yardımlar, yani hepinizin bildiği gibi yaklaşık bir sene önce ülkemiz çok büyük bir felaketle sınandı. Allah tekrarını göstermesin ama biz buradan Türk toplumu olarak çok ciddi bir çaba sergiledik. Essen'de sekiz bölgede e, kurulan depolarla hepiniz, hepimiz Gönüllü olarak, organizasyonda yer alarak veyahut da maddi manevi yardım vererek e, bu deprem yardımlarına katkıda bulunduk. Bu çerçevede, bu bağlamda da emeği geçen Çokradanlılar Derneği'ne ve üyelerine şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii Sayın Başkan, derneğin eğitim konularında, öğrencilere burs verme konusunda yaptıklarını izah etti. Bence çok çok önemli. Gerçekten eğitim bizim toplumumuzun geleceği. Türkçe başta olmak üzere çocuklarımızın eğitimine önem vererek buradaki varlığımızı hem daha anlamlı hem de daha güçlü hale getirebiliyoruz. Bu bakımdan e, derneğin bu anlamdaki çalışmalarının hem devamını hem de artarak sürmesini diliyoruz. E, tekrar ben de bilhassa kadınların toplumsal rollerinin ve güçlerinin arttırılması konusuna değinmek istiyorum. Çokradanlılar Derneği bunu en iyi yapanlardan bir tanesi. O bakımdan kadınlarımızın her geçen gün daha fazla sosyal konularda sorumluluk almasında önem arz ettiğini söylüyorum. Buradan hepinizi dokuz Şubat'ta Dietzenbach'ta gerçekleştireceğimiz, Dietzenbach Kapitol'de gerçekleştireceğimiz deprem anma etkinliğimize de davet etmek istiyorum. Çünkü Çokradanlılar Derneği içinde de gerçekten emeği çok geçenler oldu. O bakımdan e, sizleri orada aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Bir hususun daha altını çizmek istiyorum. O da bilhassa gençlerimiz açısından önemli bir mesaj. Hem yaklaşan Avrupa Parlamentosu seçimlerinde hem de Hessen, Hessen'de olsun veyahut da federal düzeyde olsun siyasete daha fazla ilgi alaka göstermeliyiz. Buradaki siyasete de nasıl Türkiye, ülkemizdeki siyasi konulara ilgi duyuyorsak buradaki konulara da yaklaşmakta olan Avrupa Parlamentosu seçimleri başta olmak üzere ilgi göstermeliyiz. Bu çünkü bizim kendi geleceğimize dair söz, fikir üretme potansiyelimizi arttırma anlamına geliyor. Bu bakımdan e, elbette bu tip sosyal faaliyetler, bu tip eğlenceler önemli ancak diğer siyasal faaliyetlerin, toplumsal katılımın, siyasal katılımın da çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. E, çünkü güzel bir müzik programı olacak. Sağ olun.
Ee, şu anda Frankfurt Goethe Üniversitesi'nde hukuk bölümünde okumaktayım. Bu zaman zarfı içerisinde derneğimizin bizlere yapmış olduğu burs yardımları için derneğe sonsuz teşekkür ederim. Biz Bize verilen bursun birçok e, açıdan avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğrenci hayatımızı pek çok kolaylaştırıyor. Eminim ki diğer burslandırdığımız üniversite arkadaşlarım benimle hemfikir olduğunu düşünüyorum. Dilerim ki inşallah mezun olduktan sonra ben de sizin gibi üye olup gelecekteki üniversiteli arkadaşlarımı madde ve manevi olarak, maddi ve manevi olarak e, desteklerim. Saygılarımla tekrardan teşekkür ediyorum ve aynı zamanda buradan anneme, babama, aileme ve arkadaşlarıma onları ne kadar çok sevdiğimi ve minnettar olduğumu dile getirmek istiyorum.
Hani böyle güzel bir başarılı insanları kaybetmek istemiyoruz. Ondan dolayı şahsım genel kurul adına ve sizler adına, hanım kardeşlerimiz adına bir tane plaket takdim ediyorum. Kadın Kolları Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bir alkış istiyoruz kocaman. Evet, bizleri böyle güzel bir ve özel bir gecede bu sahneye layık gördüğünüz için değerli başkanımız Fikret Bey'e ve dernek üyelerine çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Programımıza güzel türkülerle başlıyoruz. Yozgat denince akla gelen ilk türkü nedir? Yozgat sürmelisi diyoruz, hepinize gelsin.
Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur, vay. Gurbet ele yar yolladım, mektubumu almaz ola. Gurbet ele yar yolladım, mektubumu almaz ola. Allı gelin al olaydı, selvilere dal olaydı. Gelen geçen yolculardan nazlı yar beni soraydı. Allı gelin al olaydı, selvilere dal olaydı. Gelen geçen yolculardan nazlı yar beni soraydı.
Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma ters olar anam, yüreğimi dağlama. Hayvanlar olan da gel anam, bahçe olan da gel. Hayvanlar olan da gel anam, bahçe olan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel.
Evet, alkışlar siz kıymetli misafirimize gelsin. Çok teşekkür ediyoruz.
Deveyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. Şükür olsun Mevla'ya, seni bu güzde gördüm. Deveyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. Şükür olsun Mevla'ya, seni bu gözde gördüm. Gel kız gel yanıma, saram canıma. Sen sarmazsam eğer kıyarım bu canıma. Gel kız gel yanıma, seni saram canıma. Sen sarmazsam eğer. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile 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 yar, dile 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 yar, dile dile yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile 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 yar, dile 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 yar.
Evet, şöyle bütün elleri havada görmek istiyorum. Bütün eller.
Fanidir dünya fani, alır da vermez yâri. Fanidir dünya fani, alır da vermez yâri. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Elimden alma, ben o yâri neyleyim? Halinden alma, ben o yâri neyleyim? Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sine, doksan yıldır çile çekmiş hep nine. Pınarlardan su doldurur eline, mavi boncuk takışına ölürüm, Ölürüm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Taş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sine, doksan yıldır çile çekmiş hep nine. Pınarlardan su doldurur eline, mavi boncuk takışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm. Hey hey.